bin yedi yüz on sekiz yılında Lale Devri ile başladık. bin yedi yüz on sekiz yılında Lale Devri ile başladık. Neye başladık? İfade aynen şu. Batıdan mülhem yenilikler almaya başladık. Ne olacakmış? Muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkacakmışız. Zaten oradaydık. Biz oradaydık. Bizi oradan aşağı çektiler. E hadi tamam. Muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkacakmışız. bin yedi yüz on sekiz. Kaç yılındayız? iki bin on dokuz, iki bin yirmi. üç yüz iki sene oldu arkadaşlar. üç yüz iki sene. Sokaktan çevirelim birisini. Muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıktık mı çıkmadık mı diye bir sorun bakalım, size çıktık diyen bulabilecek misiniz? Bir kişi. Muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkmadık. E bin yedi yüz on sekizde çıkacağız dedik. Ne olacaktı? Batıdan mülhem yenilikler alacaktık. Bakın ne diyoruz? Ya biz artık e, yeniyiz, eziyiz. Batı ne yaptıysa aynısını yapalım. iki bin yirmide diyoruz değil mi? Ya bunu üç yüz iki senedir söylüyoruz. üç yüz iki senedir söylüyoruz. Ya hiçbir aklı başında insan yok mu? Bir dakika ya, burada bir sorun var o zaman. üç yüz iki senedir bizim yapamadığımız mesele nedir arkadaşlar diye bizim bunu dönüp sorgulamamız gerekmiyor mu? Şimdi şurası kapı. Geldik kapıdan çıkmaya, yanlışlıkla geldik şuraya dayandık duvara. üç yüz iki sene bu duvarda inat edilir mi ya? Bak belli duvar orası, oradan çıkamıyorsun. Ya da geldik bir kapıya, anahtarı taktık, açılmıyor. Ya yanlışlık oldu, dur öbür anahtarı takayım demez miyiz? Normal makul bir insan bunu demez mi? üç yüz iki sene. Şurada Fatih Camisi var. Ecdat bu camileri altı yedi sekiz senede yapmış. Biz tamirini otuz senede bitiremiyoruz. kırk senede yirmi senede bitiremiyoruz. Ecdadın tamirini yaptığı camileri. Şimdi ne menen bir şeydir ki bu? üç yüz iki senedir biz restorasyonu bitiremedik. üç yüz iki senedir ıslahatı bitiremedik. Yenilenmeyi bitiremedik. Yahu nedir bu? Şöyle düşünün. Evinizde musluk bozuldu. Efendim usta çağırdınız. Usta geldi. Tamirini yapıyor. on beş senedir muslukla uğraşan bir usta olur mu arkadaşlar? üç yüz iki senedir uğraşıyor bunlar. Hiçbir Müslümanda, hiçbir aklı başında o çok iyi bilenler var ya, aydınlar. Niye sormuyor? Ya bir dakika, biz bin yedi yüz on sekiz Lale Devri ile birlikte Batı ne yaptıysa aynısını yapalım. Biz de onlar gibi güçlenelim diye bir karar verdik. İyi de niye olmuyor ki? Bir kişi demez mi ya? O melun Timur'un devleti yaklaşık seksen doksan sene sürdü. Bakın bizim restorasyon dönemimiz üç yüz sene.
Melun Timur'un devleti seksen doksan sene sürdü. Cengiz yine onun kadar melun, yüz otuz sene devleti sürdü. Efendim, bu İskender denilen, Büyük İskender diye tanımlanan İskender'in devleti Hindistan'a kadar gitti. Kuzey Afrika'ya indi, Mısır'ı eline geçirdi. Kendisinden sonra ülkesi parça parça oldu. sekiz on sene. sekiz on senede dünyayı çiğnedi adam. Biz üç yüz iki senedir aha bundan üretemiyoruz. Ya bir şey var bu işte. Bizi biri feci derecede oyalıyor. Feci derecede aldatıyor bizi biri. Ama buna da biz müsaade ediyoruz. Nasıl? Kendi kendimize kastımız yok. Kendi kendimize kötülük yapma niyetinde değiliz. Şu şekilde biz buna alet oluyoruz. Ya Batı güçlendi. He. Batı ne yaptıysa aynısını yapalım, biz de güçlenelim arkadaş söylemiyle. Ama Batı'nın güçlendiğini yaparak değil. Batı teknolojik, fenni, tıbbi alanlarda güçlendi. Bizi sosyal bilimler alanlarına yönlendiriyor. İktisada yönlendiriyor, hukuka yönlendiriyor. Ya bizim eksiğimiz burada değil. Bizim eksiğimiz teknolojide, fende, tıpta. Getiriyorlar bize sosyal bilimleri. Getiriyorlar bize felsefeyi. Getiriyorlar bize psikolojiyi. Getiriyorlar bize hukuku, iktisadı, şunu bunu. Bizim eksiğimiz burada değil. Getirip getirip buraya dayıyorlar. üç yüz iki senedir uğraşıyoruz. Efendim. Ve yine kendimizi suçluyoruz. Niye? Az önce söylediğim gibi. Batı güçlü, biz zayıfız. Ee, onun güçlenmesi için e, onlar ne yaptıysa biz aynısını yapalım. Affedersiniz, aptalca mantığı sebebiyle bu çukurdan bir türlü çıkamadık. Öyle bir şey yok. Bizi aldatıyorlar. İlim müminin yitik malıdır. Tekniği, tıbbi, fenni fark etmez. Hangi alanda olursa olsun, içtimai, iktisadi alanlarda da olsun. Müslüman ilmi ibadet aşkıyla öğrenir. Biz batı, ilmi batılılardan öğrenmedik. Biz ilmi onlardan çok önce keşfetmiş, öğrenmiş, efendim üretmiştik. Bizi feci derecede efendim aldattılar aydınlar eliyle. Dolayısıyla yolumuzu kaybettik. Yolumuzu pekala bulabiliriz. İlmi alanlara yönelerek. Ama Batı'nın gösterdiği ilmi alanlara değil. Batı bize ihtiyacımız olan teknolojiyi değil arkadaşlar, unutmayın. Sosyal bilimlere yönlendiriyor. Sosyal bilimlerle bizim zihnimizi alıyor. İfsad ediyor, ailemizi yıkıyor, ahlakımızı bozuyor. Bizim ihtiyacımız bunların sosyal bilimlerine değil.